Merhaba arkadaşlar, Songülün Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir tarif hazırlayacağız. Gigi Hadid makarnası tarifi paylaşacağım. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifimize hemen geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi makarnamın suyunu ocağa koydum. Büyük bir tencereye bolcana suyumuzu koydum arkadaşlar. Kaynamaya başladı. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuzu atalım ilk önce. Burada gördüğünüz gibi bir paket, yani beş yüz gram makarnamız var. Şöyle suyumuzu ekleyip makarnalarımızı güzelce haşlayalım. Biz de o arada makarnamızın e, sosunu hazırlayacağız. Şöyle karıştıralım. Ocağımızın altını da açıyorum arkadaşlar. Makarnamız haşlansın. Biz de dediğim gibi e, sosumuzu hazırlayalım. Gerçekten çok güzel, çok e, kolay bir tarif. Evet, şimdi ayrı bir tencereye elimin önüne aldım. Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz sizlerle beraber. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilk önce tenceremize bir alalım arkadaşlar. Üzerine iki diş iri, e, sarımsaklarımız iriydi. İki diş doğradım sarımsağımızı da ilave ettim yağımızın içerisine. Şöyle bir iki saniye sarımsağımızın kokusu çıkana kadar kavuralım. Evet, sarımsağımızın kokusu çıktı. Fazla da kavurup da sarımsağımızı yakmayalım. Sonra yemeğimize acı bir tadını bırakır. Şöyle iki tane ince ince doğradığım yemeklik soğanımızı da ilave ediyoruz. Soğanlarımız güzelce pembeleşene kadar kavurmaya devam edelim. Arkadaşlar soğanlarımız kavrulurken şöyle e, makarnamızın suyundan yarım e, su bardağı ayıralım. Birazdan sosumuzu kullanacağız. Şöyle makarnamızı tekrar bir karıştıralım. Güzelce haşlandıktan sonra süzeceğiz makarnamızı. Evet, yeteri kadar soğanlarımızı kavurduk. Şimdi sıra geldi. Şöyle bir yemek kaşığı domates salçamızı da ilave edelim. Salçamızın da kokusu çıkana kadar bir iki dakika kavurmaya devam edelim. Evet, salçamız da yeteri kadar kavruldu. Şimdi sıra geldi. Salçamızın üzerine şöyle bir paket kremamızı da ekleyelim.
Evet, makarnamız haşlandı. Şöyle süzgece döktüm, süzüldü suyu. Ee, şimdi sıra geldi sosumuzda. Ee, hazır arkadaşlar, artık sonuna yaklaşıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi yüz elli gram kaşarı rendeledik. Biraz önce e, arkadaşlar makarnamızın sıcak suyundan aldım ama kullanmadım. Kendi yaptığımız salçamız zaten akışkan olduğu için e, böyle sosumuzda kıvamı çok güzel oldu. Akışkan olduğu için hiç sıcak suyumuzdan kullanmadım. Eğer ki siz hazır salça kullanırsanız onlar daha katı oluyor. O yüzden makarnanızın suyundan kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle yüz elli gram rendelenmiş kaşarımızı da ekledik. Hemen tuzumuzu, baharatlarımızı da atalım. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ilave ettik. Şöyle yarım tatlı kaşığı pul biber. Şöyle yarım tatlı kaşığı da karabiber ekledim. Siz dilerseniz yine sevdiğiniz baharatları da kullanabilirsiniz. Tekrardan şöyle sosumuzu bir karıştıralım. Gerçekten hem yapımı çok kolay hem de çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, sosumuz hazır. Şimdi haşladığımız makarnamızı da üzerine ilave edip kısık ateşte güzelce sosumuzla özleşene kadar makarnamızı karıştıralım. Artık ocağımızın altını kapatalım. Sizler için bir miktar tabağımızda alacağım hemen. Şöyle tenceremizi geri alalım. Evet. Değerli takipçilerimiz, bugün de sizlerle beraber mutfağımızda Gigi Hadid makarnası tarifi hazırladık. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Şöyle e, bir de nanemizle şöyle süsleyelim. Güzel bir sunum olsun sizler için de. Artık bir videomuzun daha sonuna geldim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.